Milot da buradan gelebilir. Ha, orta.
Tamam, bekliyorum.
Your motivation, what do you want to say about your job?
Yes, thank you. Yes, we know we are a little bit behind the points in the Super League and in the conference as well. But
Öncelikle teşekkürler. Evet, dediğiniz gibi hem ligde hem Konferans Ligi'nde hem Avrupa'da geride kaldık. Grubumuzda son sıradayız. Bu maçın ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz, farkındayız. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok aslında. Son idmanımıza çıkacağız birazdan. İyi hazırlandık. Yarın elimizden geleni yapmak zorunda olduğumuzu biliyoruz ve yapacağız.
yeah, first we are focused, me and the team, just for the game tomorrow. And yeah, for this time with national team is a little bit
Öncelikle bizim tüm odağımız yarınki Bodo maçında. Ondan başka bir şey düşünmüyoruz. Evet, böyle bir durum var. Farklı bir durum. FIFA kurallarıyla alakalı bir durum. Şu an dediğim gibi odağımız bu değil. Bunu konuşmamızın da zamanı değil. Kulübümüz de bununla ilgili gerekli açıklamayı zaten yapar.
the dressing room, and he's that kind of coach who tries to give really everything in training and to motivate us.
Burak hocamızla geldiğinden beri, göreve başladığından beri çok iyi bir ilişkimiz var. Beni her zaman motive etmeye çalışıyor. İkili ilişkimiz, takımla ilişkisi, soyunma odasındaki tarzı, davranışları çok iyi. Bizi her zaman geliştirmeye çalışıyor. Beni de özellikle kötü olduğum yanları hep geliştirmeye çalışıyor. Bu açıdan her şeyini veren, çok çalışan bir teknik direktör kendisi. Ama üzgünüm çünkü ona istediğimizi veremedik, istediğimiz sonuçları alamadık. Onun bu bize verdiklerinin karşılığını daha fazla çalışarak, daha iyi sonuçlar alarak vermeliyiz aslında.
Başka soru yok galiba. Milot'u uğurlayabiliriz. Teşekkür ederiz basın toplantımıza katıldığı için.
Thank you very much.